3 boyutlu yazıcılarda en önemli sorunlardan birisi bastığımız ürünün tapladan kalkabilmesi. İstiyorsak yapıştırma destek hattı oluşturalım. Yine de kalkabiliyor. İstediğimiz sıcaklığa ulaşmıyor ya da ulaşıyor, çekme yapıyor. Bu yüzden tapladan ayrılabiliyor. Tabi bunun tabla yapışması için değişik yöntemler var. Genelde tutkal ya da benzer yapıştırıcılar da kullanılıyor. Ama bunların birçoğu taplamıza zarar verebiliyor. Orada yapıştırma yüzeylerinde, boyalarda taplamızın yüzeyinde boya kalkması olabiliyor. Yüzeyimizi bozuyor. Ben internetten sipariş ettiğim maskeleme bandı var. Toplam uzunluğu 50 metre civarında. Genişliği de 50 milimetre. Bunu denedim. Parçamın üzerine basmaya başladım. Şimdilik hiçbir yerinde kalkma meydana gelmedi. Tabii benim parçam henüz bitmedi. Birazdan parçamın bitmiş halini de göreceğiz. Ondan sonra bir yerlerinde herhangi bir yerine kalkma var mı, oynama var mı diye onlara bakacağım. Ürünümüzün yazdırması bitti. Hiçbir yerde bir kalkma meydana gelmedi. Yapışmasıyla ilgili bir sıkıntı yok. Mavi maskeleme bandımız gayet başarılı.